Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda FİFA yirmi ikide hafta sonu ligine başlayacağız ve yeni gelen e, promoyu inceleyeceğiz arkadaşlar. FUT versus e, promosu baya e, çılgın bir promoya benziyor arkadaşlar. E, dur şuradan bir bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoları beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. İzlenmeler çok düştü. Evet arkadaşlar, buradan bakıyoruz. Gabriel Jesus var. Bu arada arkadaşlar şöyle bahsedeyim oyunculara göstermeden önce. Ee, bu yani iki ayrı e, tarza ayrılıyor. Yani bu futbolu ateş yazdığı gibi. Yani burada e, oyuncuların zayıf ayakları beş e, yıldız oluyor. Yani etkili bir promo aslında. Bir de Ice diye bir promo gelecek. Soğuk diye. Yani buz diye daha doğrusu, pardon. Ee, o da arkadaşlar skill move verecek. beş skill move verecek. O da pazartesi gelecek. Yine aynı oyuncuların e, sanırım. E, Gabriel Jesus var. Bayağı iyi bir kart olmuş. doksan üç hızı var. E, zaten oyunun tehlikeli kartlarından biri her zaman. Bir de yani bunun beş zayıf ayak olması bayağı mükemmel ötesi bir şey olur. Rashford var. İyi kart Rashford'da. Valverde gerçekten fena duruyor. Kunde var. Gomez var. Adama Traore beklenen bir karttı. Muhtemelen uçar bu bayağı bir. Correa var. Pereira var. Şu alt taraf biraz kötü. Alt taraf aşırı iyi değil. Yani kartlar e, bu şekilde arkadaşlar. Bir de kadro kurma görevlerine bakalım hızlıca. Vasquez'te Kondogbia'ya getirmişler. İkisi maça çıkacak. E, hangisi alırsa yine iki rating artacak, her zamanki olay. Şu Kondogbia aslında fena durmuyor. Kondogbia kartı ama yani orta orta biraz o sıkıntı. Galeno var. Pulisic mesela arkadaşlar. Pulisic'i yaptığınız takdirde e, Pulisic'in şöyle gösterebiliyor muyuz? Bakamıyor muyuz? Aslında göstermesi lazım. Hmm, aslında göstermesi lazım. Niye göstermiyor? Yani Pulisic'in ateş veya buz kartını seçeceksiniz. Gerçekten çok iyi aslında. Skill move'lu kartı bence daha iyi. Ee, her açıdan. Yani skill move'lu kartı daha çok iş yapar. Arkasına da şöyle Kante falan yani bağlarsınız direkt. Direkt yeşil kimya. Hakan var. Vinicius Junior'ın kartı geldi. Arkadaşlar bomba gibi bir kart. Yani çok yapasım var. Sizce yapayım mı yapmayayım bunu yorumlarda belirtin. Biraz yardımcı olun. Ya kararsızım.
Yani bir yandan yapasım var. Hani imkanım yetiyor yani yapmaya. Maliyetli bu arada. yedi yüz elli sekiz yüz K büyük bir para ama D C'ne inanıyorum bu kartın. Yani gördüğünüz üzere konuşmaya dahi gerek yok. doksan dokuz hız. Çevikliği mükemmel zaten, driblingi. Şutu yeterli. Bir kanat için yeterli bir şut var. Atak pozisyonu bayağı iyi. Şut gücü iyi. Dayanıklılığı doksan iki. Bu da bayağı iyi. Bu kart bildiğin yorulmaz. Yani. Ee, şöyle arkadaşlar tabii yüksek istiyor. seksen üç, seksen dört, seksen altı, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz. Ben arkadaşlar son ikisini hiç para harcamadan yapabiliyorum. Şöyle yani yerleştirdim oyuncularımı. Ee, duruma göre yollayacağım. Yani bir bakacağım. Yani net olarak yap-, yapmaya karar verirsem zaten gerisi zor değil o kadar. Yani gerisini en kötü parayla yaparım ya da birazcık daha sabrederim. Ee, gelen oyuncularla yaparım en kötü bir müddet daha. Ama yapasım var bu kartı. Bir bakacağım. Bağlayabilirsem takıma. Fekir var elimizde. Ee, bir de Van Persie falan belki bağlarız. Yani gerisi böyle zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hafta sonundaki maçlarımıza yavaştan geçiş yapalım. Arkadaşlar bu kadroyla bu arada bu hafta gireceğiz. Fekir upgrade aldı. Daha iyi bir kart haline geldi. Gerçekten hissettim bunu oyunda. Daha iyi. Ee, kontrolleri, hızlı dönüşü falan zaten gördüğünüz üzere. Şa-, e, Şampiyonlar Ligi kartları falan hep yükseldi yani. Bayağı iyi kartlar oldu. Böyle Fernandes var. Yani bağladım, kimyaya oturttum. Cancelo'dan memnunum. Cancelo ile gireceğim bu hafta. Yani bu hafta böyle deneyeceğiz arkadaşlar. Gerisini artık bir gidişat yaparız. Evet, yavaştan maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk rakibimiz hafta sonu liginde o yine lanetli Benzema var. Sinir hastası olmuştuk geçen hafta. Gelson Martins'ler var. Yani o kadar üst düzey bir kadro değil ama bakalım neler olacak.
Game. I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
Bu arada arkadaşlar, e, bilgisayar format attım. İnşallah etkisini görürüz.
And we've got the opening match from the Champions Finals to bring you.
İnşallah oyun takılmaz.
It's Beast F C versus the Vipers.
Ben, e, Division Rivals oynadığımda takılmadı ama bakalım burada da göreceğiz.
Well, Derek, two good teams, some great individuals and a cracking atmosphere.
İnşallah takılmaz oyun. Artık rahat oynarız umarım.
What more could you ask for? This should be exciting.
Keylor Navas starts in goal.
Fernandes.
Joao Cancelo starts with Theo Hernandez in the
Fekir. Mbappe.
Oh, what a great chance this is, Derek.
wide defensive areas.
Mbappe Latin.
And a goal!
Dakika üçte kara kartal atıyor.
And what a fast start they've made to this game.
Mbappe Latin.
Slipshod passing.
Fernandes. Van Persie. Dembele. Dembele. İyi yere pas. Coman ceza sahası Kingsley Coman.
Real threat. And it's gone in!
Kara kartal iki sıfır yapıyor.
The teams separated by
Ve rakip çıkacak. Bakın ve seyredin işte böyle. Rakibi çıkarttırıyoruz daha ilk maç dakika yirmide bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci rakibimiz o Fernandes, Bernardo Silva var, Vinicius Junior, Capoeira yapmış, Mane var. Çılgın bir kadro. Gerçekten şu Fernandes'in kartı, bakalım neler olacak.
box.
Dembele. Peki.
Understandable that the focus of attention is on Kylian Mbappe Who today marks his two hundred and fiftieth appearance for the club.
Mbappe. Van Persie.
Hold on, they're in a chance here.
And a goal right off the bat.
Robin Van Persie. Bakın ve seyredin gerçekten.
No wonder they're jumping for joy.
Oyun arkadaşlar kasmayınca o kadar her şey rahat ki. Anlatamam size.
So concession of a corner here.
Fernandes, Bernardo Silva. İyi geçti. Pas.
Big chance.
Varane attı, inanamıyorum ya.
To exploit the space out wide.
Coman. Mbappe Latti. iki bir yapıyor Kara Kartal.
And a goal!
There, I think he stopped a clear goal-scoring opportunity.
He goes short. And Bernardo Silva has it.
Bak ya abi.
Gabriel Jesus. Frantic action from one end to the other.
İkinci kez sevdik saçma sapan ya. Cancelo.
No luck keeping possession.
Allah senin cezanı versin Varane. Büyüsüz.
And a goal to delight the fans.
Al işte. Varane'ın salaklığı yüzünden.
Just what they were.
Evet arkadaşlar, daha demin kriz geçirdik ama şimdi daha çok geçireceğiz galiba. Bu ne? Eusebio, Ronaldinho. Her şey var. Yine şu lanet Bernardo Silva. Bakalım neler olacak.
Oh, beating his opponent with ease. Could go ahead. A truly magnificent. Well, a badly timed run, just a fraction offside. Van Persie.
Van Persie.
Good ball from Van Persie.
Mbappe. Mbappe Latin. Bakın ve seyredin.
Oh, how about that? And threading it forward. Keeper performing brilliant.
Navas. Hayat verdi. Navas.
Well, that's just incredible. He reacted so quickly there.
And short it is. Hakimi. And a goal!
Hakimi.
Well, against all the odds.
Coman.
Well, that save just about keeps them in this, but they have to pose more of a threat at the other end.
Fekir. Mbappe.
Oh, Stewart, a chance!
Mbappe ve Robin Van Persie.
And a goal to square the game!
iki iki hadi Kara Kartal.
Eusebio. Messi. Can he put them ahead?
Ananı satayım bu ne lan?
And a goal it is!
Evet arkadaşlar, kriz geçirmeye devam ediyoruz. Kaybettik daha deminki maçı. Sıradaki rakibimiz ne Fekir falan var. Bakalım neler olacak. Van Persie, Dembele,
Dembele. Mbappe. It might be the moment to get them ahead.
Mbappe, Nabil Fekir.
And a goal!
Takıyor doksana.
one nil it is. And on to Van Persie.
Fekir.
Good beast move in the making it.
Van Persie. Of, şu gole böyle bakın. Robin Van Persie uzaklardan.
Sensational strike!
Mükemmel ötesi bir gol atıyor.
İşte böyle rakibi çıkarttırıyor. Robin Van Persie attı golle. İkinci galibiyetimizi alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz ooo Pulisic yapmış. Zayıf ayak beş yıldız olan. Fred bu arada seksen altı oldu. Fred var, Kante var, Mbappe var, Messi var. Her şey var. Bakalım neler olacak.
Exactly what we've got. I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson.
Aha. Aa, arkadaşlar. Ne, ne yapıyorsun sen ya?
And it's all about our live coverage of the Champions Finals coming right up.
Hadi oğlum.
It's Sporting versus Beasting. And still danger here.
Vereceğim mi vermeyeceğim mi anlamadım ki. Fekir maçı verecek.
Fekir.
Varan.
Now Coman.
Vur.
Kingsley Coman.
Coman. İşte böyle arkadaşlar. Sağ olsun maçı verdi.
Not wasting much time today.
Üçüncü galibiyetimizi alacağız bu şekilde arkadaşlar.
They strike first.
Daha beşinci maçımızda maç vermeye başladılar bile. Sağ olsun, çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz o Puşkaş var, Garrincha var, Bernardo Silva falan. Bakalım neler olacak.
A close game, I think.
Coman iyi geçti.
And they need to get tighter here.
Coman pas. Fekir.
Here! And a goal it is!
İşte böyle içeri sokuyor Nabil Fekir.
No long wait.
Fekir, Fekir, Fekir aldı gitti.
Totally confused his opponent. Real chance. Keeper did his job to begin with.
Senin Allah cezanı versin. Vur Coman. Coman.
And a goal!
İşte böyle.
Well, it looks easy when you can put them away like that.
iki sıfır yapıyor arkadaşlar. Kingsley Coman.
Kick given. And Bernardo Silva has it.
Puşkaş.
And a goal! Ideal for the counter.
Pogba.
Puskás. Oh, maybe the equaliser.
Bu ne ya? Boku çıktı yine ya.
Oh, there it is! Unbelievable! Lost by Beast. Garrincha.
Bence
Might take the lead. Oh, it's astonishing! The officials.
Bruno.
Mbappe.
Mbappe.
Van Persie.
Van Persie. Gol!
A goal!
üç üç yapıyor kırk beş artı birde Kara Kartal.
Brilliant excitement. Van Persie.
Robin Van Persie.
Well, managing to beat him.
Pas vur.
Must take the lead here. It could be up for grabs. Still could be dangerous. But no, that's the end of the move because offside is the verdict. thirty minutes to go then. Can he put it?
Ona değil.
Van Persie. And return to Mbappe.
Vur. Fekir. Gol be. Köşeye zımbılıyor Nabil Fekir.
And back and forth. Well, that's a well-timed pass.
Still possibilities. And a goal.
Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz sekizinci maçımızdayız. N'Golo Kante'ler var. Yine lanetli Benzema var. Arnold'u koymuş. Bakalım neler olacak. Antonio pek görmediğimiz bir kart.
Bridge of the Champions Finals. It's Beast F C. Oh, in with a chance. And a goal!
Coman.
This could square the game.
Vur. Nasıl bir şut ya?
Oh, but no! Heroism flashed in front of his eyes. Couldn't. A complete miscue by the goalkeeper.
Mbappe.
Will there be a price to pay?
Mbappe Latti. bir bir yapıyor Kara Kartal.
Oh, a goal! They've taken full. Mane.
Fernandes. Van Persie.
Plenty of options.
Mbappe.
And drilling it forward.
Coman cezası.
And Coman's in here.
Kingsley Coman. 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 Kara Kartal iki bir yapıyor.
The goalkeeper's point of view.
Haydi Beşiktaş.
Robin van Persie.
Van Persie iyi döndü. Pas. Mbappe.
Oh, what an opportunity.
Mbappe Latti.
A goal!
Bakın ve seyredin. üç bir yapıyor Kara Kartal.
Today, they
Back so quickly. Their pressing has been excellent, and they just haven't stopped working.
Mbappe.
It's been a fantastic performance up to now.
surely
Coman. Dembele attı.
go! A three-goal cushion, and you
Beşiktaş dört bir yapıyor ve rakibi çıkarttırıyor sayın seyirciler. Böyle çıkıp gidiyor işte. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz Timo Werner'ler, Sane'ler. Ee, gerisi meta oyuncular. Bakalım neler olacak.
deal. I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Ah be Varane. Aha. <laughs>
Oh, it's gone in, and that will be written down.
Çok sağ olsun gerçekten kendisi. beşinci galibiyetimizi bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. dokuzuncu maçımızda. Evet arkadaşlar, onuncu maçımızda hızlı gidiyoruz. Mane var. Kante'yi çıkartmış. Ne kadar şanslı bir adam. Böylelerine işte veriyor oyun. Üst üste şanslı ona. Biz alamıyoruz kırmızılardan. Bakalım neler olacak.
Can they forge ahead? They do, and you've got good-looking move this.
Robin Van Persie.
A mischievous
Böyle atacaksın işte golü. Öyle beleşe gol olmaz.
moment of pure quality. And he read it well, intercepting it.
Leo. Fekir. Bruno.
And Beast moving the ball forward.
Van Persie döndü. Robin Van Persie.
What will they do from here? A goal!
Şu gole bakın be.
Two for him today.
Bu adam bu işi çok iyi yapıyor be.
Can't stop it.
Bıraksa vurmasın bu adam.
No wonder he celebrates.
Fekir.
It was a great effort. You just wonder if they're going to regret that.
Van Persie. Mbappe.
Mbappe, chances on.
Mbappe Latti. Bakın ve seyredin.
Oh, football finesse at its very best.
üç bir yapıyor arkadaşlar.
Both substitutes who've been getting ready will come on at the same time.
Dembele orta. Cancelo. Çok iyi.
Regain possession.
Kimi?
Lovely work.
Ve rakip çıkıyor arkadaşlar. Muhtemelen çıktı arkadaşlar rakip ve Altıncı galibiyetimizi alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz on birinci maçımızdayız. Dalglish var, Nkunku var. Bakalım neler olacak.
Run your opponent. Eventually, you'll get the space to show your ability. I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Bak ping çok yüksek. Ananı satayım, ping çok yüksek ya.
Isak! Goal!
Peki.
Well, they're on the scent of something positive.
Mbappe. Mbappe vur.
Could level it.
Mbappe Latti. Bir bir hadi Beşiktaş. on kişiyiz ama.
Equaliser! They simply refuse.
Bruno. Pas.
Now can they make something happen? It might be the moment to get them ahead.
Mbappe döndü. Mbappe Latti.
And a goal!
Burada harika yapıyor Beşiktaş on kişiyle.
Game's all yours.
iki bir.
They've hit the...
It's a very good goal, you have to say.
So underway again, and that should shake up the Blades. Can they find a response now? Can he finish?
Bu ne ya?
They just couldn't stay again here.
Daha tamam.
This has been quite the roller coaster ride. Textbook closing down, and now they're on the attack.
Mbappe cezası. At şunu.
And effectively parried.
Mbappe.
And that's the hat-trick!
Mbappe. Mbappe.
Tearing apart time and again.
üç iki oluyor. Hadi Beşiktaş.
Nkunku
Hayır.
tries to lift it, and a goal!
Hayır.
Well, it looks it. This might be ideal for the counter.
Allah senin belanı versin ya.
And a goal! Another one!
Evet arkadaşlar, sinir krizi geçirerek on ikinci maçımıza giriyoruz. Benzemalar var. Bakalım neler olacak.
And on the menu, live coverage of the Champions Finals.
Kol gitti.
It's Beast F C against the Kraken.
Kol gitti. Ananı satayım. Kol gitti.
Well, they need to bounce back today, Derek. They weren't quite good enough last time out. They've got to show more energy here.
The starting eleven for Beast F C.
Lan ben nasıl rahat oynayacağım böyle?
Is the goalkeeper.
Derek, they must finish here.
An early goal.
Ne yazık ki arkadaşlar daha demin kol bozuldu. Aksilik üstüne aksilik. Evet, Messi var. Klavyeyle oynayacağım şimdi. Ya bakalım nasıl yapacağız ama bilmiyorum. on iki galibiyet zor olacak gibi.
Promising attack this. And eyes for goal.
Messi.
Oh, what a goal! Fernandes. Mbappe.
Van Persie.
Could be the equaliser.
Robin Van Persie Beşiktaş bir bir yapıyor.
And it is the equaliser.
Hadi kara karta.
Well now, that... Dembele.
Dembele. Van Persie.
And he's in.
Van Persie. Offside yok.
The game has been turned on its head.
iki bir.
They have never stopped believing.
Beşiktaş bir anda şova kalktı.
Pele. Can they square the game?
Ya abi bak işte ya.
They just stay. An effective challenge.
Ciddi. Kapı.
Benzema. Messi. Can he put them in front?
Abi seyrediyorsunuz bildiğin ya.
Is the emphatic.
Fernandes.
Mbappe.
Mbappe döndü.
Not troubling the keeper.
Mbappe.
Mbappe. Mbappe Latin. üç üç hadi Beşiktaş.
No.
Coman. Mbappe.
Mbappe.
Lan ne yapıyorsun?
Clears it away. Nabil Fekir. For attacking possibilities.
Vur. Mbappe Latin.
And it's in!
Bakın ve seyredin.
They're back in front!
dört üç yapıyor kara karttan.
Stunning scenes!
It's been really incisive. It's been a really good display from them so far.
Coman. Oha penaltı.
And the referee doesn't hesitate.
Umtiti.
That is a spot kick.
Kırmızı kart.
Can they extend their lead?
Dembele attı Beşiktaş.
It's converted.
beş üç yapıyor.
I don't think it...
Ve rakibin fişini çekiyor sayın seyirciler. Klavyeyle ilk maçımızda alıyoruz arkadaşlar. Pes etmek yok. on ikiye zorlayacağız klavyeyle bugün. Evet arkadaşlar. Bu videodaki son maçımız olacak. Bakalım best var. Yine lanetli Benzema var. Kurtulamayız bir türlü. Bakalım neler olacak.
Well, the man we're focusing on, I think, falls in the natural talent category, Nabil Fekir. What might he produce in this game, Stuart?
Yapma peki.
Well, he comes alive around the box. He's so good at backing into defenders, rolling away from them and then getting off his shot.
Mateus.
Now, hold on, Stuart. They're in here.
Yapma be. Yapma be.
Well, well.
Sıçtık.
Benzema. A glorious chance.
Bu ne ya?
He's and up for grabs off the keeper.
Sağ ol.
Benzema.
Bu ne abi ya?
Van Persie. Might be a chance here.
Robin Van Persie. Hadi Beşiktaş üç bir.
And a goal!
Pes etmek yok.
Pressing high to win the ball.
Coman.
It might be.
Van Persie. Peki işte böyle Beşiktaş.
Goes!
Hadi üç iki pes etmek yok. Rakip rakip.
And I'll tell you what, it's becoming quite...
Kelime kuramanı. Rakip de alıyor.
To extend their lead here. And a goal! He was composure.